Bir kız bir adamın sırtına bir muz dayar ve "Motosikleti hemen çalıştır, yoksa seni vururum" der. Korkan adam bu oyuna kanar ve kızı söylediği yere götürür. Kız motosikletten iner inmez kaçar. Ancak bilmediği şey motosiklet sürücüsünün aslında bir polis memuru olduğudur ve adam onu kovalamaya karar verir. Kız koşar, bir duvarın üzerinden atlar ve bir eve girerek bir odada saklanır. Sessizce telefonunu duvarın yanına koyarak kayda başlar. Sonra muzu kocasının sırtına doğrultarak kızını geri vermesini ister. Kocası bunu reddeder ve yanındaki kadına eşinin deli olduğunu söyler. Birden polis memuru gelir. Adam polise kadının çocuğunu çalmak için geldiğini söyler ve tutuklanmasını ister. Kadın gerçeği anlatmaya çalışır ancak polis onu gözaltına alır. Bu sırada adam kızlarını satmak için pazarlık yapmaktadır ama kaydedildiğinden habersizdir. Kadın polisi telefonunu kontrol etmesi için ikna eder. Kayıt izlenince çocuğun gerçekten onun kızı olduğu kanıtlanır. Polis kaçmaya çalışan suçluları tutuklar, kaydı delil olarak kullanır ve kadını kızıyla yeniden buluşturur. Kadın bir daha asla kızını yalnız bırakmayacağına söz verir ve izleyicilerden annelerini seviyorlarsa videoyu beğenip anne yorumunu yapmalarını ister.